Şehidin yüzünü açtığından, elini öptüğünden bahsettin.
Evet.
Bahseder misin? Nasıl bir görünümdeydi?
Kendisi zaten kır saçlı bir arkadaşımdı. Suriye Harekat alanında aylardır çalıştığı için sakalları bayağı uzamıştı böyle. Hiçbir şey yoktu yani, yaklaşık zaman veya şey vermek istemiyorum. Yani hem ailesine hem de sevdiklerine bu hüznü yaşatmak istemiyorum. Ondan dolayı vücudunda hiçbir şey yoktu. Yani belli bir süre geçmesine rağmen. Yüzü bembeyazdı, böyle hani melek tabir edilecek gibi hani gülümser bir yüzü vardı. Güzel kokusu vardı yani hatırladığım. Manevi olarak bambaşka bir şey, tarif edilemez bir duyguydu yani.
Peki ailesine haberi kim verdi?
Şöyle, biz dediğim gibi devam edeceğimiz için harekat alanı, biz onu Türkiye sınıra getirip biz Suriye'de devam ettik. Komutanlarımız bizim özel kuvvetlerden veya askeri inzibat dediğimiz bu işleri yapan şehit ailelerine haber veren insanlar yapmıştır. Hani ben ona vakıf değilim.